Oynamak. Şu an şeyde misin? Efe.
Biliyorum ben.
Oğlum ben şeye iniyorum. Bu
Seninle
mekana giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım mekana iniş yapıyoruz mekana. Adam var mı ki burada bilmiyorum ama şeyi açmışlar ha. Açmışlar mı? Yok. Efe yanıma oynasana oğlum.
Abi
Aynen aynen adam var Efe.
bana dalıyorlar.
Efe sen şey yapma oğlum, ben direkt onun birini aldım. Efe direkt geliyorum oğlum yanına, bekle. Bir şey söyleyeyim mi Efe? Benim şey mermim yok ha.
Watch out!
Efe orada bir kişi daha vardı oğlum, bekle. Yukarıda. Arkadaşını arka tarafta kaldırıyor olmasın mı sakın? Benim dediğim gibi oğlum. Bekle oğlum bekle. Bekle oğlum. Kolsuzluğum tuttu arkadaşlar. Efe oraya baksana oğlum, ben şimdi AK'yi alıyorum. Ben dalacağım ona şimdi ya. Bekle sen. Bu adam ne biçim pis bir adammış ya. Dur dur. Gördüm. Bekle oğlum, bombayla alacağım. Bekle oğlum. Burada. Sen bir lobi yap kanka. Efe adam geliyor. Bırak oğlum, fantaziyi bırak.
Sen bu baydıklarımı çeksene be oğlum. Kaç kişiyi baydım daha kill gelmedi ya.
Araba gel. Adam var.
Dur oğlum geleceğim. Arkadaşlar bu ne biçim maç ya? Ben anlamıyorum ya. Yemin ederim bak. Vurduğumuz adamların killini bile alamadık daha. Oğlum şu bak.
Aha şurada adam var.
Çok güzel. Yukarıdakini bitirdin mi Efe? Yukarıdakini de bitir oğlum.
Ne?
Vallahi arkadaşlar çok güzel bir maç ama.
Baba 6x var.
Yani kardeşim bu ne ya? M4 falan yok, bir şey yok.
Baba şeyi var. Şu örümcek ağı.
Şu vurduğum adamları bir bitireyim ya. Nerede lan bu?
Aha adam var.
Bir saniye. Bunu vurduk oğlum bunu. Bunu ben vurdum. Bunu yukarıdan vurdum da adam nerede işte? Aynen buradaymış. Şey var mı onda düzgün bir silah?
Ne bileyim gel. Şu.
Ya bu çocuk beni çok darladı ya.
Şu.
Dur oğlum. Adamlar orada ha yukarıda. Efe.
M4 var.
Efe M4'ü geçsene oğlum.
6x var bir de.
Tamam 6x'te getir.
Şunları bıraktım.
Şimdi arkadaşlar buradan tık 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 sıkıyor bu adam. Aynen gördüm adamı.
Hızlı hızlı.
Dur lan. Daha demin görüyordum adamı. Arkadaşlar tık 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 biz de onları vuracağız şimdi bakın. Gördünüz mü?
Hiç kimse kalmadı baba. Getiriyorum size.
O da gitti. Çok güzel. 14 kill.
Baba gel.
Efe burası temiz oğlum. Al sen şu AC var ya onu al. Bırakayım. Hadi gidelim. Yalnız Efe bizim hiçbir şeyimiz yok ha. Ne yapacağız?
Baba senin şey var mı? Şey, örümcek ağı.
Oğlum hiçbir şeyim yok benim. Örümcek ağı atsana.
Al.
Efe hadi gidelim oğlum. Yalnız bizim markete uğramamız lazım. Hiçbir şeyimiz yok ha.
Benim para var 30.
Tamam oğlum hadi gidelim. Valla 14 kille çıktık ama arkadaşlar buradan iki defa öldük biz. Efe ile iki defa bir şey yaptık yani. En sonda da şeye gittik. Efe adam var oğlum.
Bekle oğlum bekle. Ben geldim. Yanıma gel ama bak direkt bitirir adam. Çok güzel. Gider ayak bir iki kill daha aldık yani dostlar. Vallahi beleşten bir iki kill daha aldık. 16 killimiz var ve güzel bir maç olacak gibi. Efe bin oğlum.
Dur şunu çekeyim.
Lan gene adam geldi buraya. Ama ben anlamıyorum ya.
Aha. Yer açtım baba bir. Ne çıkıyor? Avuk çıktı baba. 3 tane yelekte.
Yeleği alayım ya. Adam var da vallahi dostlar buradan gidelim. Kilimizi ölmek istemiyorum. Hadi gidelim Efe. Oğlum adamlar zaten pusucu. Gitmeyip de ne yapacağız? Gel.
Şunu birleştir. 9 tane enerji içeceği.
Ya bizim gitmemizi niye bekliyorsun be adam? Bekle oğlum.
Canını azalt bunu.
Kanka niye yere yatıyorsun ki? Oğlum bunlar tekrar doğup gelmiş bunlar ya.
Bir tane daha vardı burada.
Aynen bir kişi daha var da. Adamı bulamadım ben ha.
Bir daha sıkıyor mu? Kitimini basayım.
Sen bunu bitirdin mi direkt? Efecan bin oğlum. Ona biz yukarıdan dalmazsak o bizi vurur ya.
Binmen lazım, bin bin. 18 kilo heba ederiz, bin. Adam pusuyor taşın orada. Vallahi dostlar adam taşın orada pusuyor. Adam sıktı ya geri kaçtı.
Aha.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Adam orada. Kanka bir git ya. Bir git ya, o kadar kil almışım seni burada. Sana burada verir miyim bu oyunu? Hadi gidelim. Bin oğlum.
Arabadan inmek hedef yok.
Vallahi dostlar buradan 19 kille ayrılıyoruz ama iki kere bir öldük dirildik, öldük dirildik ama burayı temizlemeye başardık. Georgopol'a da bir bakalım. Georgopol'da adam var mı? Georgopol'da adam yok gibi. Ama kaldırma yerine bakalım. Belki kaldırma yerinde adam vardır. Şu kaldırma yerine şu ikili aracı alalım. İkili aracı alalım. Bekle oğlum, bekle oğlum, bekle oğlum. İkili aracı aldık. İkili aracı aldık. Şimdi Gatka'ya doğru gidelim. Gatka'da M24 falan almam lazım benim. M24 uzak fight yaparsak.
Bende 41 lira var. 6x de var.
Bende de var o da. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 16 kişi kaldı. 19 kilimiz var. Dostlar bunları alırsak bizim 20-25 kili geçeriz gibime geliyor ama bilmiyorum. Bakalım bir. Drop da almadık hiç ya. Oyunu sadece etkinlik alanında bitirecektik az daha. Aa dostlar adam var, adam var, adam var. Selamun aleyküm. Bekle Efe, bekle.
Bu.
Botmuş lan.
Ahmet Salah.
Salam mıymış ismi? Vallahi 20. kilimiz oldu. Salam mı oldu? Sucuk mu oldu?
8 tane kitim var.
Sucuk mu oldu bilmiyorum ama gideceğiz. Vallahi dostlar 20 kili yaptık ve halen adam aramaktayız. Halen adam aramaktayız. Adam yok. Drop yok. Hiçbir şey yok ortada. Bir dörtlü bir takım denk gelmiyor arkadaşlar. Aha drop. Drop drop drop. Drop'a gidiyoruz arkadaşlar. Drop'a gidiyoruz, bakacağız. Yalnız felaket kastı ha. Arkadaşlar vallahi bu ne kasma ya. Bu ne kasma be kardeşim.
Oo, oyun çok iyi.
Lan lan lan.
Arkamızda da araba var. Canı bir baba. Şu arabada.
1v4 geliyor mu Efe?
Ve 1v4'ümüzü attık.
Awesome.
Çok güzel bir 1v4 attık çocuklar. Vallahi var ya. Efe sen niye düşüyorsun oğlum ya? Sen böyle bir oyuncu musun ya?
Canı bir de çünkü.
Canı bir değil, adam zaten yatmış yere ya.
Vallahi vurdum 6x AC nasıl gidiyor biliyor musun?
Thank you.
Ama baban halleder oğlum. Sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok. Şuradan bir drop'uma bakacaktım ama drop'a bakamadık ki oğlum ya Efe. 24 kill'liyiz dostlar. Şu anda 5 kişi var.
Abo.
Adamlar drop'u yemiş ki.
Loot'a bak loot'a.
Adamlar drop'u yemiş oğlum zaten. Aha adam geliyor lan. Vallahi çok güzel bir maç geçiyor dostlarım yani. Oyun başı birazcık şey yaptıysak da yani adamlardaki loot'a bak. Vallahi var ya. 8x falan var. M24 var dostlarım. M24'ü aldım.
Aha adam geliyor.
Marked a location.
Bot. Burada bir tane daha var.
Bot ya bu.
Aha bir kişi kaldı. Video çıktı vallahi.
Vallahi oğlum bir kişi kaldı da bu adam nerede şimdi? Alan koskocaman, ortada bir kişi var. Ne yapacak? Efe. Araçta seni arayacaksın oğlum. Efe. Oğlum sen şu aracına bin. Ben de bineyim. Şu bir adam var, onu bulalım ya. Aa motor var. Lan motorla biri gelmiş oraya. Efe drop'a doğru bir kişi inmiş herhalde oğlum. Bak. Çünkü motor var burada. Motor pek olmazdı. Vallahi yeleğim kırık. Yeleğim kırık oğlum. AVM çıktı lan. Oyun sonuna AVM ne ya? Son adam AVM ile vurayım ya bari de. AVM mermisini de almadık dostlar. Yani AVM mermisi var ama
Alan dışına gidiyor.
Alan dışına gidiyoruz da.
Lan adam aramaktan ciğerim soldu arkadaşlar, bu ne ya? Lan baba adam var ya, nerede bilmiyorum ama adam aşırı derecede bir yılan çıktı. Vallahi karşı tarafa bagi var. Efe. Tamam oğlum, gördüm adam. Bir dakika Efe, nerede adam? Efe sen açıktan göster oğlum da. Ha adamı halen göremedim. Efe. 28 kill dostlar, onunla birlikte win aldık arkadaşlar. Valla çok güzel maç geçti ya.